Beni özene bezene yaratan kim? Sen ne yapacağımı da yazmışsın önceden. Demek günah işleten de sensin bana. Öyleyse nedir o cennet cehennem? <laughs> Ömer Hayyam. Herhalde bugün gibi o günlerde de cennet vaat edip ortalığı cehenneme çevirenlerden bıkmış olacak ki rubailerinde döktürmüş bu sözcükleri. Ömer Hayyam'dan iki yüz sene sonra Floransalı bir şair o sorunun cevabını veriyor. Nedir bu cennet cehennem? Çoğu şiirin yalnızca eğitimli okuyucuların erişebildiği Latince yazıldığı bir dönemde çıkıp yerel dili kullanıyor ve günümüz İtalyancasının temellerini atıyor. Ona hala İtalyan dili ve edebiyatının babası olarak bakılıyor. Biraz da politikacılık var bizim şairde. Kamu görevindeyken yolsuzluk yapmakla suçlanıp para cezasına çarptırılıyor ve Floransa'dan sürgün ediliyor. Sürgündeyken tamamlanması tam on iki yıl sürecek uzunca bir şiir yazıyor. Şiir dünya edebiyatının en önemli eserlerinden biri haline geliyor. Öyle ki iki bin sekiz yılında Floransa Belediyesi onu yedi yüz yıl önce sınır dışı ettiği için resmi bir özür diliyor. iki bin on beş yılındaki yedi yüz ellinci doğum günü şerefine İtalya Cumhuriyet Senatosu'nda bir kutlama düzenleniyor. Davası adını temize çıkarmak için iki bin yirmi birde Floransa'da yeniden görülüyor ve aklanıyor. Dante o. Dante Alighieri. Dante şiirinin ismini Commedia koyuyor. Daha sonra ismine Divina ekleniyor ve bildiğimiz ilahi komedya oluyor. O şiirin yazılmasından bir iki yüz sene daha sonra da dört papa iki kraliçe çıkarmış piyano ve operanın keşfini, Papa'nın balkonuna çıkıp da halka seslendiği o Vatikan'daki Aziz Petrus Bazilikası'nı finanse etmiş. Leonardo da Vinci'den Michelangelo'ya kadar birçok sanatçının patronu olmuş o muhteşem bankacılık ve siyaset hanedanı Medici ailesinden Lorenzo di Pierfrancesco de Medici ya da lakabıyla hitap edelim Popolano, başka bir İtalyan ressamı o şiiri res- resimlendirmesi için görevlendiriyor. Yani Ömer Hayyam on birinci yüzyılda cennet cehennem nedir diye soruyor. Ondan iki yüz yıl sonra Dante on iki yılda yazdığı şiirde yanıtlıyor. Bir iki yüz sene sonra da bir İtalyan ressam o şiiri resimlemeye başlıyor. O ressam Cosimo de Medici'nin ofisleri olarak yaptırdığı ve daha sonra da onun ismini alarak Uffizi diye bilinen Floransa'nın o enfes tarihi meydanı Piazza della Signoria'daki sanat galerisinde hayranlıkla izlediğimiz Venüs'ün doğuşunu boyayan Sandro Botticelli.
Şiir, yani ilahi komedya, belki biraz da yolsuzluk yapmaktan köyünden kovulmuş Dante'nin o yaralı vicdanının bir yansıması olarak ölümden sonra ruhun durumunu tartışıyor ve hak edilen ceza veya ödül olarak verilen ilahi adaletin bir görüntüsünü sunarken Dante'nin cehennem, Araf ve cennetteki seyahatlerini anlatıyor. İşte Botticelli de bin dört yüz doksanlarda bu anlatımları doksan iki tam sayfa, sayfa parşömende resimliyor. Bunların arasında en çok tanınanı cehennem haritası. Çizim cehennem coğrafyasını ters çevrilmiş bir koni şeklinde ve tüm kanlı detaylarıyla gösteriyor. Tıpkı ilahi komedyadaki gibi. Korku ve acının çok katmanlı bir görüntüsü. Hırslı paracılar sonsuza dek ağır taşları itip taşıyorlar. Gazaba gelmiş huysuzlar sonsuza dek cehennem nehri Styx'in çamurlu suyuna saplanmışlar. Dinsizler cayır cayır yanıyorlar ve etrafları şeytan dolu. Ne var ki bu parşömenler kaybolup gidiyor ve bazıları dört yüz yıl sonra bin sekiz yüz seksen iki yılında İskoçya asillerinden Hamilton Dükü'nün koleksiyonunda ortaya çıkıyor. Ama o yıl şimdi Berlin'in merkezindeki Potsdamer Platz'ta ziyaret edebileceğiniz Kupferstichkabinett, yani baskı ve çizim müzesi sessiz ve derinden hareket ederek boğazına kadar borçlu dükten bunları satın alıyor. Haberler basına sızdığında Britanya halkı çılgına dönüyor ve kraliçe engellemeye çalışıyor ama gidiş o gidiş. İngiltere bu hazinesini Berlin'e kaptırıyor. Şimdi o doksan iki parşömenin seksen beşi Berlin'de. En önemli olanı, yani cehennemin haritası ile birlikte yedi tanesi de Vatikan'da ve ne yazık ki sergilenmiyor. Aslında Botticelli'nin yüz iki çizim yaptığını biliyoruz ama bunların on tanesi hiç ortaya çıkmadı. Dante'nin ilahi komedyası üç bölümden oluşuyor. Cehennem, Araf ve Cennet. Bunların her birinde otuz üç kanto var. En çarpıcı bölüm de cehennem. O bölümde Dante ve insan aklını simgeleyen Vergilius, koninin dibine doğru indikçe daralan bir çukurdalar. Bu çukur iç içe dokuz kattan oluşuyor. Dairelerin her birinde ayrı bir günah işlemiş olanlar cezalandırılıyor. Aşağı doğru inildikçe de ceza ağırlaşıyor. İşte Botticelli'nin o kayıp on çiziminden biri de tefecilerin cezalandırıldığı yedinci dairenin bulunduğu on birinci kanto. Dante o kantoda eşcinsellik yüzünden Tanrı'nın gazabına uğrayan eski ahit şehri Sodom ve dönemin tefecilik merkezi olan Fransa'daki Cahors kentinden bahseder.
Kahorlular aynı İtalyan rakipleri Lombardlar gibi Yahudi olmayan Hristiyan tefeciler olarak nam saldılar ve Orta Çağ'ın en etkili tüccarları oldular. Hatta bin iki yüz doksanda Yahudilerin İngiltere'den sürülmesiyle ortaya çıkan boşluğu doldurdular. Tefecilik hem İngiliz hem Fransız kralları tarafından yasaklandı ve tabii ki Vatikan tarafından lanetlendi ama kapalı kapılar ardında da hep devam etti. Ancak tefecilerin acımasız faiz oranlarına karşı on beşinci yüzyılın İtalyan kentlerinde Monte di Pietà, yani dindarlık dağı diye bir kavram gelişti. Bunlar bir nevi rehin dükkanlarıydı. Amaç borç verenin kârı değil, alanın yararıydı. Tefecilere karşı bir alternatifti. Monte di Pieta'lar paralarını geri alma niyeti olmayan zenginlerin gönüllü bağışlarından oluşan bir fon gibiydi. İhtiyacı olanlar alacakları kredi karşılığında değerli bir eşya bırakıyorlardı. Kredinin vadesi bir yıl ve borçlunun eşyasının değerinin üçte ikisi kadardı. Faiz oranları da makuldü. İşte bin dört yüz yetmiş iki yılında Monte dei Paschi di Siena Bankası bir Monte di Pietà adı altında bir rehin dükkanı olarak kuruldu ve bugün hala var. Dünyanın en eski bankası. Zengin Mediciler daha evvel bin üç yüz doksan yedide bankalarını kurmuşlardı ama o banka yaşamadı. bin dört yüz doksan dörtte kapandı. İki haftadır yüz altmış yedi yaşındaki Credit Suisse tiyatrosunu izliyoruz ama hala kapıları açık olan dünyanın en eski bankası Monte dei Paschi di Siena. beş yüz elli bir yaşında. Ve bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri de Milano'daki Borsa Italiana'da işlem görüyor. yüz elli milyar avroluk toplam varlıklarıyla bugün İtalya'nın beşinci büyük bankası. Aşağı yukarı iki buçuk milyar avroluk piyasa değeriyle de yedinci sırada. Büyük olmasına büyük, dünyanın en eskisi olmasına eski ama Monte dei Paschi di Siena'da bugün hem Amerika'da hem İsviçre'de izlediğimiz bankacılık facialarından bol bol nasibini aldı. Sıkı zararlar etti, batmak üzereyken defalarca hükümet tarafından kurtarıldı, defalarca hisseleri çöp seviyesine indi, Bundesbank tarafından zombi banka damgası yedi, defalarca stres testlerinden geçemedi. iki bin dokuz global krizinden sonra zararlarını komplike türev ürün işlemleriyle sakladığı için cezalar aldı. Yöneticileri beşer yedişer yıllık hapis cezaları aldılar. İntihar edenler oldu. iki bin on sekiz ila iki bin yirmi arasında yaptığı karların yarısı vergi cennetlerinden yapıldı. Bugün hisselerin yüzde altmış dördü İtalyan hükümetinde, yüzde sekiz hisse de Aksa'da var.
Görüyorsunuz işte asırlardır ihtiyatlı mali yönetim ve sağlam düzenleyici gözetimin kalesi olarak bildiğimiz İsviçre'nin en büyük iki bankasından biri, elli bin çalışanı, dünyanın elli ülkesinde operasyonu ve neredeyse iki trilyon dolarlık varlıklarıyla skandaldan skandala sürüklenip batma noktasına geliyorsa veya Dindarlık Dağı'nda doğup beş yüz elli bir yaşına kadar yaşamış bir banka ancak devlet eliyle hayatta kalabiliyorsa, paracıklarımızı nereye koyacağımıza karar verirken aynı dokuz yüz sene önce Ömer Hayyam'ın yaptığı gibi cennet ve cehennemin ne olduğunu, nerede olduğunu sormamız gerek. <laughs> Credit Suisse'in kapısında yüz altmış yedi yıldır zengin ve diktatör müşterilerimizin vergi kaçırmasına ve para aklamasına yardımcı oluyoruz yazan bir reklam panosu olduğu şakası yıllardır kulaklarımızdan eksik olmadı. Belki de şimdi içeride acı çeken ruhlar inler, yanan derilerin kokusu dışarı sızarken Dante'nin ilahi komedyada bize anlattığı cehenneminin kapısında "Ey buraya giren, bütün umutlarını ardında bırak" sözlerinin yazdığını da hatırlamamız gerek. Umut ederiz ki aynı yazı banka kapılarında yer almıyor. Bütün umutlarını ardında bırak. Eskiden İsviçre bankacılığı için şu fıkra anlatılırdı. Adamın biri Credit Suisse şubesine girer ve para yatırmak istediğini söyler. O ne kadar yatırmak istediği de sorulduğunda fısıldayarak üç milyon der. Bankacı da ya fısıldamana gerek yok, fakirlik İsviçre'de aşağılanacak bir şey değildir der. Şimdi tam tersi oluyor. İnsanlar içeri paralarını çekmek için giriyorlar. Onun için o bankacılardan biri arkadaşına ya diyor, çok kötü durumdayım diyor. Uykularım kaçıyor, hiç uyuyamıyorum. Vallahi ben bebek gibi uyuyorum diyor meslektaşı. Nasıl olur bebek gibi uyursun? Yakında maaşını bile alamayacaksın. Evet, bebek gibi uyuyorum. Her yarım saatte bir uyanıp ağlıyor ve yatağımı ıslatıyorum <laughs> diyor. Dante ve Botticelli'yi seviyoruz. Hayyam'ı daha çok seviyoruz. Onun mısralarıyla bitirelim o zaman. Ne yazık pişmiş ekmek çiğlerin elinde. Ne yazık çeşmeler cimrilerin elinde. O canım Türk güzeli kömür gözleriyle çaylakların, uğruların, eğrilerin elinde. Haftaya görüşmek üzere.